Selamlar YouTube kankilerim, hoş geldiniz. Bugün hangi silah hangi gem size basit şekilde anlatmaya çalışacağım. Şimdi bunu çok sordular. Gemlerle ilgili zırhların da ayrı bir videosu yapacağım. En basitini yapacağım abi. altmış level oldun. Ben işte dungeon'a göre takmayayım. Ben işte silahıma bir tane takayım, geçeyim basit e, şekilde diyorsan baştan sona söyleyeceğim. Şimdi Sword and Shield'dan başlayalım. Sword and Shield tank oynuyorsan Carnelian taunt attığında moblar gelsin diye. D P S olarak oynuyorsan Opal. Rapier Opal olarak oynaman gerekiyor. Opal'i hemen ben size bir anlatayım. Carnelian taunt attığı zaman mobları üstüne çekmeni yarar. Silahındayken, zırhındayken ters etki yapar. Moblar sana gelmez diyorlar da yazan doğru değil. Healer'ken takıyorsun gene geliyorlar. Opal'in özelliği şu. Silahı, silah verdiği özellik taktığın zaman stamina fulldeyken yüzde on beş fazla vurma. Zırha da elemental damage absorption veriyor. Stamina fulldeyken hasar çıkarman ekstra yüzde on beş hasar çıkartıyorsun ve bayağı da işlevli oluyor. Rapier'e bunu takıyorsun abi. Hatchet'a gelelim. Hatchet için Opal takıyorlar. Veya Diamond takan gördüm. Diamond taşı ne diyeceksin? Diamond canın fullken yüzde on beş hasar çıkarma. Ben işte taklatmayı sevmiyorum ama canım hep full. Ben arkaya geçip hasar çıkartıyorum diyorsan Diamond takmalısın. Spear için Opal öneriyorum. Veya Diamond takan da gördüm. Bu iki taş arasında gidip gelebilirsiniz. Biraz silahlardan kopya çektim. Ha, Great Axe. Great Axe'e şunu takabiliyorlar abi. Hemen onu ben size göstermek isterim. Great Axe'de gene Opal kullanabilirsiniz. Fakat Malaş da kullanabilirsiniz. Malaş da şu oluyor. Slow yemişlere, stun yemişlere, root layer'e bağlanmışlara yüzde on iki daha fazla vuruyorsunuz. Great Axe'lere bunu kullanabiliyorlar. Gene aynı şekilde Opal, Diamond kullanabiliyorlar. Warhammer için de üçü geçerli. Warhammer ve Great Axe'de nereden baksanız kullandığınız üç skill'in üçü de yere sabitleme, stunlama ve hareket, e, devre dışı bırakan skill'ler olduğu için Malaş da güzel gidiyor. Malash'ın yanında Opal de kullanabilirsiniz tabi. Yerine Diamond da olabilir. Daha sonra kopya çektiğimizde Greatsword. Greatsword'da kesinlikle Opal. Sebebi şu: Greatsword'da kırmızılardan bir skill attığınızda Heavy Charge ataklarınız hızlanıyor fakat stamina götürmeye başlıyor. Oturduğunuz yerden staminanız bitiyor ve güzel hasar çıkartıyorsunuz. Daha sonrasında Bow. Bow ve Bow için e, Opal. Musket için Diamond öneriyorum. Bow'da sürekli takla atman gerekiyor. Sebebi bu. Takla attığı zaman yüzde on beş fazla hasar vuruyorsun beş saniyeliğine. Musket'te ise oturduğun yerden sıkma olduğu için oturduğun yerden çat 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 sıkacaksın. Takla atmayacaksın. Diamond önemli. Blunderbuss'ta Opal'le oynuyorlar. Blunderbuss'ı genellikle tanklar da bazen tercih edebiliyor. S T R'den de güç aldığı için. Opal veya Diamond kullanıyorlar bunda. Fire Staff, Life Staff, Ice ve Void'de ise Diamond kullanıyorlar. Sebebi ne?
Hani Fire'la Ice anlattık hocam. Ekstra hasar için de e, şey ne alaka diyeceksiniz. Life Staff'la Void. Diamond'ın tek özelliği bu değil. Diamond'ın ikinci özelliği canın fullken attığın heal de artıyor. Sen canın fullken daha fazla arkadaşlarına heal atacaksın. Şöyle bir baştan konuyu toplamak gerekirse Sword and Shield'a tank yapacaksan, taunt atacaksan Carnelian, D P S oynayacaksan Opal. Rapier'e Opal. Hatchet'a Diamond veya Opal. Spear'a Diamond veya Opal. Greataxe Warhammer'a Malach, Opal, Diamond. Greatsword'e kesinlikle Opal. Bow'a Opal. Musket'a Diamond. Blunderbuss'a taunt atacaksan Carnelian. İşte takla atarak oynuyorsan Opal. Fire Staff, Life Staff, Ice Gauntlet ve Void'e ise Diamond kullanmanız gerekiyor. En basitinden yani şöyle hepsine Diamond da oluyor. Şuradaki şu arkadaşlar harici de Opal oluyor, öyle söyleyeyim. Bunlar çok pahalı değil. Opaller iki yüz gold, Diamond'lar üç yüz gold. Hemen pazardan bakalım. Opal iki yüz, iki yüz kırk üç gold. Cut Pristine Diamond. Diamond'a bakalım. Diamond yüz kırk üç gold. Cut Pristine Malach. Greataxe'de Warhammer'da bunu kullanacağız. iki yüz elli sekiz gold. Gayet ucuz. Ve sonuç olarak bunu da bir kerelik alıyorsunuz. Bir önceki taş, mesela şunda bir taş var benim. Yenisini koyduğumda bu taş da gidiyor, onu da söyleyeyim. Bunu koydum mesela iki aydır falan bu silah bende, iki aydır taşını çıkartmadım mesela. Bir kere maliyet ediyorsun. Benden bu videoluk bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz.